Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle e, önemli bir video çekeceğiz. Yani bu müzik kanalı olanlar için önemli bir video. Onu demem lazım. Diye alıyoruz TechSmith Camtasia Studio versiyon sekiz nokta altı. Versiyon sekiz nokta altı. İngilizcem de güzeldir ha. Evet, geldik şimdi. İlk önce e, videomuzu koyalım. Ne, ne olsun videomuz? Bandicam'den hemen bir tane videoyu koyalım. Yani müzik kanalı ona olanlar için önemli bir video. Buradan çektiğim bir tane P V P videosunu koydum Allah aşkına ya. Bir tane P V P videomu koydum buraya. Sonra geldim buraya. Bunu koydum. Bu hangisiymiş bakayım? Merhaba arkadaşlar. Evet, bu o. yüzüncü video, özel videomuzun bir kısmı. Bir kısmı arkadaşlar bana şey geldi oradan. bir F P S mi yuh. Diye Bandicam'imizi alıyoruz. Şuna getiriyoruz. Sonra Google Earth'e giriyoruz. Buradan istediğimiz videonun YouTube'daki halini bulacağız. YouTube'a girdim. YouTube'a girdim. Orada kasmış olabilir. Ben şey yaptım orada. Orada kasmış olabilir. Tabii ben burada e, şey nerede o? Four Fortunes'a gireceğim. Four Fortunes, Four Fortunes. Four Fortunes neredeymiş? Ha, Four Fortunes. Four Fortunes'a giriyorum arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş. Her neyse, diyelim ki Pray for videosunu Pray for videosunu ben müzik olarak koymak istiyorum. Geleceğiz şimdilik. Hemen şunu durduracağım. E, bu video ama Camtasia'da beraber çıkar diyorsunuz. Hemen onun için yani şöyle bunu isterseniz şey yapabilirsiniz. Ben böyle yaptım.
Pray for Chelsea. They need points at Christmas time.
Pray for Rooney, he needs goals at Christmas time. Pray for the sack managers, they need jobs at Christmas time. Don't pray for Inequality, he's band eight at Christmas time.
All in a better and Christmas time.
Oh, we're such comedians. Sorry I didn't have time for a full
Evet arkadaşlar, burası. Şimdi biz Bandicam şeyimi alıyorum ben. Bakın. Bir dakika, hemen şunu şöyle yapayım. Ne yaptım ben ya? Şunu hemen açıyorum. Ha, şimdi bu yüklendi ya, ben bunu böyle koyacağım. E ben bunu nasıl videonun arka müziği yapacağım? Şimdi orasını da geleceğiz. Şimdi oraya da geleceğiz. Gelmeyeceğiz değil. Koyuyorum ben buraya. Ah, koydum. Pray for Rooney. Bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Yani şunu send back demezsek eğer ki ben bring forward. Evet, ben böyle diyeceğim.
Bugün sizlerle yepyeni daha beraber.
Ha, audio. Audio'dan bunu yükseltip bunu kısacağız. İnşallah olur, bir dakika.
Bugün geldiniz dalalım.
Backward'da mıydı? İnşallah şimdi olur. Bunu videoda gözükmeyecek bir şekilde. Bir dakika, neden olmadı? Ha, bunu siz bulacaksınız. Ee, bunu siz bulacaksınız artık. Orasını ben bilemiyorum çünkü zor yani. Bir dakika.
Evet, bugün P V P yapıyoruz. Adam bana geldi, yardım.
Ya diyelim ki buradakilerden yapacaksınız. Mesela burada müzikler var. Atıyorum benim en sevdiğim, benim videolarımda kullandığım Piano Long. Bunu böyle koyuyorsunuz. Buradaki full song'a diyorsunuz ki add line. Şey diyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar.
Geliyor bu, böyle geliyor. Neyse arkadaşlar, bugün kadar, görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika. Hayır. Neyse arkadaşlar, bugün kadar, görüşmek üzere. Bay bay.